Selam. Aradığın kişiye ulaşamıyorsun galiba.
Finans toplantısı başlıyor.
Öyle mi? Hay Allah. Benim de önemli bir randevum vardı.
Macit yapma şimdi olmaz.
Size güveniyorum gençler.
Macit nereye git?
Nereye olacak? Neriman'a.
Öyle mi? Sen de gitmeyecek misin?
Bir daha sakın aynı şeyi yapma Onur.
İyi misin Neriman?
Dayım bana annemin mirasını bahşetmiş. Nasıl iyi olmayayım? Çok iyiyim Fahriye. Çok iyiyim.
Biliyor musun, bence gerçekten çok ama çok iyi olmalısın. Hepsi bir bir bu kapıya gelecek Neriman. Ha, kimisi senden nefret ettiği için, kimisi senden af dilemek için ama gelecekler. Asıl şenlik Pelin bu kapıya gelip sana yalvardığı gün olacak. Gör bak.
Ben sadece mutlu olmak istiyorum. Bu kadar.
E al canım. Mutluluk arıyor.
Alo.
Neriman neden açmıyorsun telefonlarımı? Çok merak ettim seni.
Macit, ben şu an pek uygun değilim. Ev biraz karışık da. Sonra konuşsak olur mu?
Tamam. Sesini duymak bile bana yetiyor. Atölyede görüşürüz.
Macit. Bir dakika, bir dakika Macit.
Ne diyor?
Atölyede görüşelim diyor.
Hay Allah ya. Nasıl çıkacaksın evden?
Çıkamayacağım. Atölyeye gelemiyorum.
Abi, iyi misin?
İyiyim Gülter. İyiyim.
Kızlar, nereye?
Bahçeye ala.
Kış geldi kızım. Bahçe soğuk, üşütürsünüz. Otursanıza yukarıda sıcak sıcak.
Neriman, geç kalmıyor musun kızım resim kursuna?
Baba.
Hadi geç kalma kızım.
Tamam. Teşekkür ederim babacığım.
Asıl ben teşekkür ederim kızım.
Abi, resim atölyesine niye gönderiyorsun kızı? Geçen gece olanları unuttun mu?
Unutmadım Gülter. Ama az önce çok önemli bir şeyi hatırladım. Kızıma güvenmem gerektiğini. Bir kere daha anladım. Neriman büyük bir yanlış yapmaz. Çok şükür mayası iyi. Eğriyi doğruyla değiştirmez. Hadi bir kahve yap da içelim.
Peki Selim Bey yine gelirse?
Herkes bir yerlere gelir Gülter. Mühim olan orada kalabilmektir. Gelirse buyur ederiz. Giderken de güle güle deriz.
Neriman ne yapıyorsun? Giyinsene artık, geç kalacaksın atölyeye.
Fahriye o kadar çok mutluyum ki ya hala olanlara inanamıyorum.
İnan canım, inan. Bak dayın geldi, baban sana yeniden güvendi. Bir de aşık oldun.
Aa, Macit'i aramalıyım.
Ara ara. Kanatlarımı taktım da uçarak geliyorum de.
Aa, biz aşağıdayken aramış, ulaşamayınca da mesaj atmış.
Ne diyor? Sahilde bekliyorum, seni almadan hiçbir yere gitmem.
Hayır ya.
Evet evet, aferin Macit, gitme hiçbir yere. Al şunu, kırmızı kırmızı bir şeyler giy ama, tamam mı şimdi?
Neden kırmızı?
Nerimancığım, İsveçli bilim adam...
Tamam Fahriye, ben biliyorum o İsveçli bilim adamlarını.
Efendim anne.
Macit, neredesin? Macit neredesin dedim sana.
Duyacağın cevap pek hoşuna gitmeyecek anneciğim. O yüzden başka soracağın soru yoksa kapatıyorum.
Oğlum, geleceğini tehlikeye atıyorsun. Neriman senin sonun olacak. Lütfen başlamadan bitir şu işi.
Çok geç anne.
Merhaba.
Merhaba.
Neden buraya geldin? Atölyede görüşürdük.
Belki özlemişsindir dedim. Tamam. Özleyen bendim, sen özlemedin.
Atölyeye geç kalacağız.
Önce seni başka bir yere götürmek istiyorum.
Nereye?
Benim için özel bir yere.
Ama ben atölyeye geç kalmak istemiyorum.
Tamam. Söz veriyorum geç kalmayacaksın. Tamam mı?
Tamam.